Çocuklarımızı Kur'an eğitimi konusunda teşvik ederek bu imkanları en güzel şekilde değerlendirmeliyiz. Tabii Kur'an-ı Kerim'i okumak sadece harflerini telaffuz etmek demek değildir. Kur'an-ı Kerim'in lafız ve mana ile birlikte gönüllere ve zihinlere girmesi de gerekiyor. Okunan ayetlerin etkisi kalpleri sarmıyor, kafada şimşekler çaktırmıyor, ruhumuzda bir esinti oluşturmuyorsa orada bir eksik var demektir. Bizlere düşen görev bin dört yüz yıldır tek bir harfi dahi değiştirilmeden muhafaza edilen bu yüce kitabımızın mesajlarını önce kendimiz içselleştirmeli, ardından da tüm dünyaya en güzel şekilde aktarmalıyız. Maalesef bugün İslam dünyasının içinde bulunduğu acı durumun gerisinde Kur'an-ı Kerim'i yeteri kadar okumamak veya okunmamasının, en azından anlaşılmamasının yattığı bir gerçek var. Ne diyor Mehmet Akif? İnmemiştir Kur'an. Bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okumak ne de fal bakmak için. Evet, Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okumak, hakkıyla kavramak ve onunla hakkıyla amel etmek gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'in hakkıyla ve güzel okunması kalpleri fethetmesi bakımından çok çok önemlidir. Kalpleri fetholunca zihin de ister istemez düşünmeye başlar. Bu bakımdan bu yıl dördüncüsü düzenlenen Uluslararası Hafızlık ve Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasını isabetli ve hayırlı bir hizmet olarak görüyorum.